<laughs> Arkadaşlar, Nisa'nın bacağının şu kısmı yırtılmış.
Komik mi? Komik mi?
Çok komik, evet.
Hepinize
Evet, önüme bilgisayarı. Aa, arkası gözüküyor. Sizi biraz şöyle alsam, biraz şöyle eğsem daha mı iyi olur? En azından gözükür birazcık bir şeyler.
merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sabah olmuş vlog çekeceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video sonuna kadar da izlemeyin. Videonun sonunda bir sürprizimiz var size.
Evet, şimdi videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda e, çekiliş hakkında bilgilendirme yapacağız. E, ne diyecektim?
Videoyu sardırmadan izleyin.
Işığımız çok kötü ya. Işığımız çok kötü. Hayır, hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor.
Link light'ı buraya koyamaz.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı hazırladım buraya.
Tipim öcü gibi çıkıyor.
Abur cuburlarımız var. Gösteriyorum.
İçeceklerimiz dolapta kalıyor.
Getir. Bir adet. Sonra bir de bunlarımız var. Bir de içeceklerimiz var. Onları misafir getirecek. Evet, şimdi arkadaşlar sıra ona mı geçiyor?
Bunun bir tanesini mi bölüşsek acaba?
Ben de onu düşünüyorum şu an.
Çok ağır olabilir çünkü gece gece.
Bu neli ki? Bu da karamelliymiş Nisa. Ambalajı farklı sadece.
Ama o siyah karameldi.
Siyah karamel nasıl oluyor? Nisa ya, gerçekten mi?
Ne olacak o kötü çikolata değil.
Sizinle karamio deniyoruz.
<laughs> Hayır bak bunun rengi daha açık.
<laughs> Ama uzun süredir yemediğim için mi bilmiyorum. Çikolatasının tadı değişmiş gibi geldi. Ama daha yoğun gibi, daha güzel olmuş gibi. Ya da bir yerlerinden sallıyor da olabilirim. Sence? Aynı mı? Bir tık çikolatasının tadı değişmiş gibi geldi bana.
Bayatlamış çikolatası biraz.
Tipe bak ya. Sinirimi bozuyorsun benim var ya.
Ben ne yaptım?
Bunu deneyeceğiz. Bunu denemiştim zaten daha önce.
Ben, ben bunun pembe olanı seninle denediğimde beğenmiştim.
Yumuşak.
Sonradan tekrardan aldım.
Bir şey değil mi? İçindeki çikolata katı.
Damla çikolata koy.
Bakın katı.
Kanka bildiğin bunun içine
Bunu ne yapmak lazım biliyor musun?
eritip ocakta.
Evet, eritip yemek lazım. Bunu yemeyelim bence şu an. Çünkü Böyle saçma oluyor.
İki tanesini eritip geleyim mi?
Yapabiliyorsan git yap.
Yapayım.
Zaten bundan çok yemeyelim daha. İki tane.
Tamam, bir dakika. Çubuk getireyim, onu sopayla gidelim.
Evet. Doğru, ben bunu çok beğenmemiştim, hatırladım şimdi. Ben bunun pembesini falan çok beğeniyorum. Öyle. Evet, içeceklerimiz de bunlar. Evet. Ay yine bozdum. Heh.
Ben ablama Advent Calendar yapmıştım. O da bana bir şeyler vermiş.
Vermiş. Ha, göster bakalım.
Bu Mon Amour'un şeyi halı. Bu benim zaten kendim şey yapmışım. Bu Golden Rose'un dudak yağı.
Hmm.
Bu Bielis'in dudak şişiren simli rulosu.
Biolis miydi ki bu? Hmm, Biolis'miş. Plumpit.
Bu şampuan. Bu saç kremi. Bu şey, bunu şeyde de sürmüştük. Ben yıkadım.
Çıkarmadım hala makyajımı.
İşte bu simli şey. Bir de lip balm.
Nisa da bana ne almış biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane şöyle bir yara bandımız var. Ee, başka ne vardı? Şöyle bir el kremi. Şöyle bir dudak fırçası, süngeri.
Arkadaşlar daha detaylı halini isterseniz TikTok'a atar zaten.
Evet, çekmiştim videoyu değil mi? Sen o videoyu bana attın mı?
Atmadım.
Tamam.
Hafızam yok.
Evet arkadaşlar, şimdi içeceklerimizi deneyelim. Açalım gel. Böyle bir şey. Ney bu?
Ee, ben bunun ben bunun incelisini denemiştim ama çok beğenememiştim diye hatırlıyorum.
Limon ve nane aromalı içecek. Muhtemelen Cool Lime gibi bir şey. Tamam, getir.
Ha, getir.
Allah nasıl işte annemin istemediği bir şey olduğu için. Kuşu da burada. Bakın kuş da koltuğumuz arkadaşlar.
Bu bildiğin kullan. Aynı.
Mm-mm. Asitli hali işte.
Asitli kullanmıştım.
Ben asitli içecek gerçekten sevmiyorum bu arada normalde ama bunu denemek istedim.
Kullan. Ben o videoda da full herkese
Bir de şunu denemek istiyorum ben. Ben bunu yedim galiba ama ya da bunun farklı versiyonunu yedim bilmiyorum. Ama bunu denemek istiyorum.
ben o video o, o videoda, videoda herkese böyle bakmış.
Sen hep böylesin zaten. Şu şekilde görünüyor. Aynı Cheetos'lara benziyor.
Bir dakika, burada görseldeki büyüklüğüyle alakası bir.
Var var. Bu sefer haklılar. Bak. Bu sefer çok yakın.
Kuşa da vereceğim. Azıcık.
Biraz ver. Böyle.
Çok azıcık veriyorum çünkü ona zararlı.
Ay. Ay. Nisa bize kahve mi yapsan acaba? Evet arkadaşlar şimdi
Şu bu.
Birini buna birini
Ama çok saçma. Bunu dışarıda aldığın zaman böyle dışarıda nerede eriteceğim?
işte eritmek için alacaksın ya da almayacaksın. Şimdi bunları eritsin, getirsin, deneyelim. Bence ışık bu kadar da kötü değil ya.
Bence de.
Çünkü arkadaşlar o flaşın ışığıyla da uğraşmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu hemen yanıyor çünkü şey yani hoş böyle.
Şimdi deniyoruz. İçi erimemiş olabilir bu arada.
Erimiş gibi.
Dışı daha çok. Çikolatasına ulaşamadım ve çikolatası erimemiş gerçekten.
Benim söylemiyor.
Hmm. Benimki erimemiş bak. Seninki de çok erimemiş. Neyse.
Ama geliyor erimiş.
Ama şu an daha gideri var.
Ama sonra yanıyor. Ben bunun pembesini ilk denediğimde beğenmiştim ama ikinci denediğimde pembesi böyle çok boğaza yapışıyor. Sevmiyorum ben.
Ben de pembesini daha çok sevdim. Hı, neyse. Tatlı ihtiyacımızı yeterince karşıladığımızı düşünüyorum. Ben bunları yiyeceğimi sanmıyorum şu an. Zaten bunların tadını biliyoruz.
Ne?
İçi dolgulu, çok güzel.
Hı.
Oy! Arkadaşlar.
Ben bunu her geçen öldürmüştüm.
Böcek var bakın. Değişik böcekler. Allah'ım affet yani.
Şuradan da öldürse.
Çünkü bu böcekler nereden geliyor bilmiyorum. Yani
Hı?
çöpümüzü atalım. Nereden geliyorlar hiçbir fikrim yok ama bunlar yemek içinden falan çıkıyorlar gibi.
Aa, arkadaşlar bu arada bizim kardeş hesabımız var. Oraya da takip.
Hmm, evet.
Şuraya koyarım ben.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Devam edelim.
Çöpe atalım.
Aferin.
Bence şimdi film seçelim.
Bence de şimdi bilgisayardan film izleyelim. Siz de bizi kenardan izlersiniz film izlerken hızlandırılmış bir şekilde. Ondan sonra ne yaparız? Ee, vaktimiz kalırsa bilmiyorum. Çünkü saat zaten iki oldu.
Kil yapabiliriz belki.
Ee, biz biraz geç başladık videoya diye söyleyeyim. Çünkü biz dışarıdan zaten geç geldik. İşte oturduk falan derken zaten saat geç oldu. Zaten video çektik. O videoyu da paylaşacağız. Ondan sonra bu videoyu paylaşacağız.
Arkadaşlar onu ben editledim.
Evet, tamam. <laughs> Ondan sonra işte e, burada da işte izlediklerimizi falan filan çekeriz. Çok uzun bir vlog olmaz bu da muhtemelen işte. üç gibi falan bitiririz. E, film falan izleriz işte. Zaten film izlememiz uzun süreceği için, bir saat süreceği için muhtemelen bu şekilde noktalarız. Böyle. Bu kadar. E, kil falan yapmayı düşünüyorduk aslında ama saat çok geç oldu. Onunla uğraşırsak uzun sürer. O yüzden onu da yarın çekebiliriz. Belki buna ekleriz, belki yeni video yaparız. Onu bilmiyorum çünkü bu videonun uzunluğuna bağlı tam olarak. O yüzden bu kadar. Şimdi video ayarlayacağız, bakacağız. E, film işte. Arkadaşlar en sevdiğimiz influencer yeni YouTube videosu atmış. Onu izlemeye karar verdik.
Çünkü film izlersek çok uzar.
Evet.
Arkadaşlar Nisa bana e, şey makyaj yapmaya karar verdi.
Makyaj yapmak istedim. Ama ellerimi yıkayacağım. O pis ellerimi yüzüne dokunmayayım bari.
Tam silmeden yapabilirsin bunun üstünde. Ben sonra silerim. Şu an kalan makyajımın üstüne yapsın işte. Şimdi sıra
Göz farını çok beğeneceksin. Hangi tonlarda yapmamı istersin? Bak seçeneklerimiz mavi. Ee, morlu pembeli bir şey de yapabilirim.
ne istiyorsan onu yap. Şununla şunu istiyorum. Şu ikisini istiyorum.
Tamam. Mahalle kuaförüyüm ben bu arada.
Hmm. Evet. üç bin liraya düşük bütçeli şey.
Bununla bu mu demiştin?
Hı? Düşük bütçeli değil, pardon, yüksek para verdiğin ama iğrenç yapan mahalle arası kuaförler.
Arkadaşlar düzelttim. Ama bak vallahi. Azıcık daha geçecek değil mi?
Çok oldu, çok geçişli oldu.
Azıcık da bundan ekleyek ya. Birazcık daha
Şu an muhtemelen fırçaya bile almıyorsun. Şöyle bir
öyle. <laughs> Ağzımda bir sakızım eksik.
çiğneseydin.
Çiğnerim. Şeye benzedi. Bir tane karı vardı ya, buraya kadar sürüyordu bir tane çizgi filmde. Evet.
Vardır bir şey.
Bunun şeyi çok kalın lan.
Işık mum gibi şu an ya.
Bunun şeyi çok kalın değil mi?
Olabilir. Tek derdimiz şu an.
<laughs> Güldürme vallahi gözüne sokarım.
Bak sana yardım ediyorum gözümü kapatıp açarak.
Birkaç kat sürelim ki hacimli dursun.
Maskaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Nisa'nın sürmesine rağmen.
Bu arada kötü sürmüyorum.
Tamam tamam devam et. Şimdi diğerine de sür. Kötü sürmüyorum dedi bakalım.
Elim var.
Şaşırmış gibi hissettim ama.
<laughs>
Evet, kapatıcımız böyle oldu.
Allık
Hı.
sanki tam dağılmamış yine.
Gözümün içiyle dağıtıyor. Ha.
<laughs> Sen de açsana orayı.
Yok ben ellemeyeceğim, sen yapacaksın.
Korkuyorum bir şey yapacağım diye senden.
Tamam devam et. Başka bir şeye geç o zaman, ne yapayım?
Allıkla highlighter süreceğim şimdi. Bakayım malzemelerim.
Sür bakayım. Makyajın ayrıntı kısmını sadece biraz
Şey diyeceğim.
en
Kontür de yapayım mı sana? Varsa kontür.
en sonunu
Kontürün var mı senin?
gösteririm böyle flashla. Kontür mü?
Burnunu yamultayım biraz.
Bilmiyorum. Şu an orada var. Burada yok galiba ya. Şu an bakayım bulacaksın. Böyle bir şey mi?
İlk önce böyle bir şey. İlk önce hangisi yapılır? İlk önce allıkla highlighter süreceğim. Sonra şey geçeceğim. Ay biraz şey sürdüm. Bok gibi sürdüm.
Önce neyi sürdün?
Highlighter.
Hmm. Anladım.
Şimdi
Hiç gözükmüyor şu an.
allık süreceğim.
Şöyle dursun en azından. Bir işe yaramasa bile dursun ya.
Allık.
Niye böyle yaptın? Hah. Hı.
Şimdi sıra allıkta. Biraz şunun altına şöyle geçeyim.
Hmm.
Allık körlüğü yaşıyorum ben birazcık. Böyle böyle olmazdı belki.
Arkadaşlar Nisa çok güzel dağıtıyor. Yüzümü kazıyarak.
Bakayım bir yer kalmış. Bence gayet iyi duruyor değil mi?
Arkadaşlar kontürün birini buraya sürdü, birini buraya sürdü. Birini böyle sürdü, birini böyle sürdü. Bakacağız ne çıkacak. Arkadaşlar Nisa bana dayak makyajı yapıyor. Görüyorsunuz ki dayak makyajı.
Ama ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Sen telefona baktın ya.
Ondan mı oldu?
Gözüm bakınca gözüm oldu işte.
Anladım.
Ama şey onu ben şimdi halledeyim mi?
Hı hı.
Şimdi
Şuradakileri...
şimdi orası da
Evet.
bence gayet oldu.
Bu niye böyle bu ışık? Ben onu anlıyorum.
Sana dudak kalemi çekeyim mi?
Dudak kalemi çekeyim mi?
Hiç çok çekeyim dur. Ya bu benim mi?
Bunun ışığı yüzüme yansıyor. Ben onu anlayamadım arkadaşlar.
Bu benim mi?
Bir yerin gölgesi bana yansıyor. Anlayamadım ama. Bir yerin gölgesi var, görüyor musun?
Sanki highlighter işi yapmamışım gibi. Bence gayet güzel oldu.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi sen dudak kalemi çekek mi, var mı?
Var.
Çekeyim. Bu.
Yani sür artık.
<laughs> Dur dur.
Arkadaşım. Devam ediyoruz.
<laughs> Güzel oluyor.
Çeksin gerek ya. Artık video çekmekten sıkıldım. Videolar, hızlı videolar bile böyle yedi yüz dakika falan.
Güzel oldu değil mi?
Hmm. Hmm.
Güzel oldu değil mi?
Dağıttım, yok ettim çünkü dudak kalemini. <laughs>
<laughs> Azıcık daha süreyim mi? Belli olmuyor.
Yok yok.
Sürüyorum. Şöyle.
Al işte. Hmm.
Bence çok güzel oldu makyaj. Bu arada güzel oldu.
Güzel güzel. Siz onun üzerinden.
Şimdi şimdi dürüst tepki.
<laughs> Telefon bile düştü.
Dürüst tepkini söyle.
Yani. Eh fena değil. on üzerinden yedi. Siz kaç veriyorsunuz arkadaşlar?
Ama yaşıma göre bence gayet iyi.
on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Arkadaşlar elimizde olan malzemeler kısıtlıydı.
Kontürü şuraya sürmesine rağmen gayet düzgün bir makyaj çıktı en azından.
Kontürü oraya sürmedim. Allığın altına sürdüm.
Vallahi şuraya da sürdün, videoda görürsün. Bu kadar arkadaşlar. Evet, ben de şimdi makyajımı çıkarayım ve uyuyayım artık.
Ha, Winx. Hayır, Winx'in şeyini sürseydik keşke, far paletini.
Yanımda değil ki. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, şimdi sizlere çekiliş için olan kısmı göstereceğim.
Ama niye hemen bitti?
Hemen mi?
Arkadaşlar bu arada bu video bitti. Ee, birkaç gün sonra da editlenip atıldığında da ablama gidip orada video da çekeceğiz. Değil mi?
Nerede?
Ablamlarda. Yarın.
Bakarız. Sonra da şöyle bir ee, şöyle bir yüz spreyi. Son olarak da şöyle bir
Maru'dan.
Mardan. Aa, son değil.
Son değil.
Son değil. Böyle bir serumumuz var. Son olarak da, değil mi bu son mu?
Evet.
Böyle bir highlighter'ımız var. Bunu sadece ee, ne olduğuna bakmıştım arkadaşlar. Yani zaten belli oluyor kullanılmadığı. Bu şekilde. Yapmanız gerekenler e, bu videoyu beğenip e, yorum yapıp abone olmak. Yorumda da Instagram sayfanızı belirtmeniz. Instagram'da da Instagram sayfanızı belirtmeniz. Instagram'da da e, istediğiniz güzel bir yorumu yapıp arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Orada da zaten açıklamada şartlar olacak. Bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklayın. Bu kadar. Ben de
Abone olup like atmayı unutmayın.
ben de makyajımı çıkarıp artık uyuyacağız. Hep beraber uyuyacağız artık. İyi geceler. Görüşürüz.